Herkese selam. Nasılsınız dostlar? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlere MT25 mi R25 mi? Bu iki motor arasında kalanlar için bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Yani bu motorlar biliyorsunuz ya altın gibi, yani piyasayı etkiliyor bu R25 ve MT25 fiyatları gerçekten piyasayı etkiliyor arkadaşlar. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz yine bir zam geldi MT25'lere, R25'lere. R25 2022 modeli 100 bini geçti. Ki daha da geçecek gibi duruyor arkadaşlar. Bu iş durmayacak gibi yani, daha gidiyor yani, Allah'a emanet. Gerçekten morallerim bozuluyor yani, ne bileyim. Hadi benim var, ben biniyorum da hani olmayan nasıl alacak diye düşünüyorum. Hani düşüncelere kapılıyorum. Diyorum ki hani gençler nasıl alacak, hayalleri bilmem nesi. Şu an şu motoru satmak istesem 95 binden 100 bin lira arası fiyatları değişiyor arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi ben bu iki motor arasında kalan insanlar için konuşacağım. Şimdi ben neden MT25 aldım? Ben bir kere naked tipi motorları daha çok seviyorum. Bir kere titizlik hastalığı da var bende arkadaşlar. Yani ben granajın içini temizlemem lazım. Granajın içini temizleyemediğim için, ulaşamadığım için oralara biraz şey oluyor. Hani canım sıkılıyor daha doğrusu. Sökerek temizle diyenler olacak. Arkadaşlar şimdi ben söker takarken bir yeri kırılır, çizilir. Biliyorsunuz granajlar bir dünya para. Bir de ben 250 cc sınıfında racing tipli, yani yarış tipli motosiklet kullanmayı sevmiyorum. Yani gitmiyor. Gitmediği için sevmiyorum. Yani böyle 600 RR olsun, R6 olsun, o tarz motorum olmuş olsaydı kullanırdım. Evet, ama şu anda dönemimiz gerçekten çok zor. Yani büyük motorları olan insanlar bile büyük motorlarını satıp 250 cc X-Max gibi, MT25 gibi, R25 gibi motorlara yönelmeye başladı. Honda Forza gibi. Yani az yaksın ama beni de bir yerden bir yere götürsün, konforlu da olsun istiyorsanız artık benzin fiyatları da malum tavan oldu. O yüzden insanlar daha çok artık ekonomiyi tercih ediyor ki bu motorun da size sunamadığı hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar, depoyu görüyor musunuz? Bakın depo, kocaman bir depo var. Ben bu motoru tercih etmemdeki en büyük nedenlerden bir tanesi deposu. Yani üstüne bindiğinizde gerçekten kocaman bir motor, yani büyük CC sınıfında bir motor sürüyormuşçasına bir hissiyat veriyor. Yani gerçekten üst devirleri de güzel, alt devirleri de gayet yakıtı ekonomik. Ben R25 ile MT25 arasında kalanlar için söylüyorum. Yani çoğu R25 kullanıcısı arkadaşım MT25'e geçti arkadaşlar. Çünkü neden? Ya biz genelde şehir içerisinde biniyoruz buna. Şehir içerisinde bindiğimiz zaman Bunun açısı, gidon açısı daha güzel arkadaşlar. Manevraları falan daha rahat oluyor. R25'te sürekli yatık pozisyondasınız. Sürekli bir yarış pozisyonundasınız. Öyle söyleyeyim ben size. Ben öyle sevmiyorum. Gerçekten yarış tipi bir motora bineceksem Honda 600 RR ya da Yamaha R6 ya da Kawasaki ZX-6R tipi bir motorlara binmeyi tercih ederim. Çünkü niye? Gerçekten abi çıkarım otobana, gazlarım yani, hazzımı, zevkimi böyle doruklara kadar yaşarım. Ondan sonra evime gelirim abi, oh ben ne yaptım ya falan derim yani, böyle müthiş bir şey olur benim için. O yüzden bu MT25 ile R25 arasında kalan genelde gençler oluyor. Böyle gençler böyle daha böyle görüntüye önem verdikleri için tabii şimdi Allah var, R25 bundan yakışıklı duruyor ama işte üstüne bindiğinizde bana göre deposu küçük kalıyor abi. Buna bindikten sonra ona binince yani gerçekten küçük kalıyor. Öyle söyleyeyim ben size. Daha dik oturuş pozisyonuna sahibim. Aynalarımı daha rahat ayarladım. Açısını ayarlayıp daha rahat kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani MT25 ile R25 arasında bir de fiyat farkı var. Ya şöyle söyleyeyim. Normalde internette baktığınız zaman 4-5 bin TL oynuyor. Ya abi şu anda mesela örnek veriyorum 2020 model MT25 almaya kalksanız 95'e bulursunuz arkadaşlar. Düşük kilometre, temiz. Mesela benimkisi, ben benimkini verecek olsam şu anda hani 95, 96 o civarlara veririm. Yani ondan aşağısına vermem zaten ki ben de zarar ederim. Yeni alacak olduğum motorlar da fiyatları arttı. MT7 almayı düşünüyorum bu arada. Hani sizin de bir fikirlerinizi, yorumlarınızı aşağıya belirtirseniz yorumlara. Bu arada arkadaşlar Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Şuraya köşeye Instagram adresini de koyuyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdi R25'lere bakıyorum. 2019 model R25 arkadaşım daha geçen gün 92-93 bin liraya aldı. 2019 model bakın arkadaşlar. 3000 kilometrede mi 4000 kilometrede mi öyle bir şey. 93 bin liraya aldı. Bomboş motor, koruma takozu bile yok. Öyle söyleyeyim ben size. Bu motorumda, benim motorumda 5000 liraya yakın bir ekstra var. Zaten motorumun tanıtımını yapacağım size. Ekstralarını, özelliklerini hepsini söyleyeceğim. Yani öyle söyleyeyim. Dediğim gibi yani. Şöyle hatta motoru da göstereyim. Batu'nun yanına geldim ben. Motokamp arkadaşlar. Videosunu çektik bu arada Motokamp'ın. İzlemeyenler varsa izlemesini tavsiye ederim. Şöyle koyayım motoru buraya. Şöyle sizlere motoru da göstereyim. Daha sonrasında detaylı anlatımını yapacağım zaten. Şöyle göstereyim motoru. Arkadaşlar koruma takozları var. Aks koruması var. Radyatör koruması, korna koruması, egzozu, arka çamurluğu, çakarı hepsi var. Bunun daha detaylı anlatımını size yapacağım. Ayna uzatma aparatları, telefon tutucusu hepsini yaptık arkadaşlar motora.
Öyle söyleyeyim. Yani şu anda bu motoru almaya kalksanız 95 ile 100 bin arasında alabilirsiniz ama 2020 ya da 2021 model bir R25'i 100 bin, 105 bin ya 100 ile 110 arasında anca alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, seviliyorsunuz. Biraz da tarz meselesi bu ya. Tarz meselesi biraz da. Ben naked'cı olduğum için naked kullanıyorum. Adam naked sevmiyordur, racing seviyordur. Racing de alabilir. Biraz da tarz meselesi ama şu motora bindikten sonra ne demek istediğimi anlarsınız. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz dostlar. Allah'a emanet olun.